Hi everyone, hi YouTube. Şu an çok ruhsuz bir şekilde açıyorum çünkü hani Türkiye'de şu an bir yas var biliyorsunuz. Hani Narin'in yası. Ben de çok üzgünüm. Hatta bu konu hakkında ben e, shorts videosu yapmayı düşündüm. Sonra prim, duygu, yani duyar kasma gibi olur diye düşündüm. Bu yüzden de kimsenin üstünden, kimsenin açısından duyar kasmamam gerek. Hani bu yüzden ben de bunu yapmadım. Hani normalde amacım o değildi ama herkes öyle düşünecekti. Hani abonen az, izlenmen az. Ee, sen de buradan duyar kasarak izlenmeye, abone kazanmaya <clears throat> çalışıyorsun <coughs> diyecekler. O yüzden de e, yani bir şey yapmadım hani. Yani Allah onların belasını versin yani. Diyarbakır'da olsaydım gidip o katilleri ben öldürürdüm. O derece yani sinirlendim, asabım, asabım bu konuşamıyorum. Asabım bozuldu işte, anladınız siz. Neyse çok fazla bu konu hakkında duyar kasmak istemiyorum. Allah belalarını versin. Allah katında zaten cayır cayır yanacaklar. Bundan çok eminim. Neyse arkadaşlar, bugün e, videonun konusu aslında Narin değil. Sadece başlangıçta hani burada Allah rahmet eylesin. Bunu demeyi unuttum. Akıl gitti artık. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet de cennet yani. Daha melek küçücük çocuk ya sonuçta. Hani biz ne yapacağız? Ben ileride evlendiğimde çocuğumu yani tek başına sokağa salamayacak mıyım? Bir de benim dönemimde. Allah hepinizin belasını versin yani. Cayır cayır yanın cehennem ateşinde. Yapacak hiçbir şey yok. Yani üzülmekten başka, yani ah etmekten başka hiçbir şeyimiz yok. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugün videonun konusu şu. Kanalıma abone olun falan demeyeceğim artık. Yani isteyen olur, isteyen olmaz. Videomuzun konusu arkadaşlar, ben yirmisinde yani bu cuma değil öbür cuma ben artık yurda gidiyorum. Okulum başlıyor. Hani mecburen artık hayat devam ediyor. Ben de bir şekilde video çekiyorum artık. Yapacak bir şey yok. Ee, bir haftadır, yaklaşık iki haftadır video çekmiyorum. O yüzden artık kanal boşta kaldı. Bu yüzden hemen bir video çekmem gerektiğini düşündüm. E şimdi bugün valizimi hazırlıyorum arkadaşlar. Dün kıyafetlerim yıkandı. Bugün, dün akşam da birazı daha yıkandı. Bugün o serilecek. Akşam gene o da kurur. Yani o şekilde. Şimdi valizimi açacağım. Çayı da ocağa koydum. Gerçi önce bir çay mı içerim, ne yaparım bilmiyorum. Önce bir çay içerim, sonra valizi açarız. Ya da bir kahvaltı ettikten sonra da açabilirim. Mesela açınca zaten ben geri tekrardan açarım. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı ettik. Daha doğrusu ben zaten çoktan etmiştim. İyi, annem kahvaltısını verdim, topladım. Şimdi çamaşırları getirdim buraya. Onları diğer şeyi göstermiş miydim hatırlamıyorum. Bence göstermedim. Şimdi onları katlayıp, benim olanları katlayıp valize koyacağım arkadaşlar. Kişisel bakım ürünlerim de var. Onları da başka bir valize koyacağım. O zaman katlamaya başlayalım. Arkadaşlar şu an valizim içi bu şekilde. Bu iki abiyi neden aldığımı sorarsanız da iki bin yirmi altısında benim kuzenimin düğünü var. Bunun için bunları aldım. Burada çok karmaşık yani normalde... Bir dakika durduracağım. Açayım bir. Arkadaşlar burasını daha hiçbir şey düzenlemedim. Alacağımı almayacağımı ayırtmadım. Sadece şuraya aldığını yani. Burayı boşaltacağım.
O şekilde. Yani dediğim gibi arkadaşlar diğer taraf biraz karmaşık. Onları daha hiçbirini çıkarmadım. Oraya da kıyafet koyacağım. Diğer tarafa da kıyafet koyacağım. Şurayı da zaten gördüğünüz üzere şurada biraz kitaplar, okuma kitapları vesaire var. Ben hiç bu yaz tatilinde kitap okumadım. Hiç okumadım yani. Sürekli yırtış, sürekli bir şeylere bakma, sürekli bir oyalanma falan fistan. Bunları yaptım yani. Çok da fazla bir şey yapmadım ben bu yaz tatili kendime katkı sağlayacak bir şey. O yüzden o da boş zamanımızda balkona çıkıp akşam güzel bir şekilde okunabilir yani. Çok güzel olur. Neyse şimdi şeye geçelim artık. Şurada kıyafetlerim var. Şurada nasıl göstereceğim? Şu mavi teşli kıyafetler var. Onları alacağım, buraya katlayacağım, koyacağım. Ama öncelikle demin gösterdiğim karmaşık yeri düzenlemem gerekiyor. Ondan sonra şimdi hızlandırmaya alacağım. Arkadaşlar şu an teşten kendi kıyafetlerimi ayırtmaya çalışıyorum ve bu kadar çıktı ve bu kadar daha yıkandı. Asılacak, kuruyacak. <sighs> Çok zor. Arkadaşlar valize koyduklarım şu anlık bunlar, daha koyacaklarım var. Onlar için devam ediyorum. Arkadaşlar bu valize koyacaklarım şu an tamamıyla bitmedi. Haberiniz olsun. Burnum neyse burnumuz ne alaka şu an videonun konusuyla. Neyse. Arkadaşlar daha yıkanmış kıyafetlerim var. Daha bunlardan hariç. Daha bunlardan hariç kıyafetlerim var. Ama onlar da çoğu crop, tişört falan fistan. Şu birazını buraya yerleştireceğim. Birazını da demin gördüğünüz buraya yerleştireceğim. Sonrası zaten şu siyah valizde biraz, orası biraz karmaşık arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü hani valiz hazırlıyorum ve etraf çok karmaşık yani. Tipime de aldanmayın. Ki zaten hani ben sizi eğlendirmek ve güzel hani bir içerik üretmek için bu videoyu çekiyorum. Normalde bu videoyu da çekmek istemedim çünkü günümüz olaylar yüzünden. Ee, ama ya son senem. Yani o yüzden e, bunu çekmek istedim. Ve sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi demin gösterdiğim siyah valizde ayakkabım olsun, e, şampuanım olsun falan fistan onları koyacağım. Annem salça, şeker bilmem ne falan fistan onları verecek. Onları koyacağım. E, valizim ağır olacak mı? Biraz ağır olabilir. Ama en düzenli taraf burası oldu biliyor musun? En düzenli taraf burası oldu. Burası da Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse derken yani nasıl elime altı elime altı ettim koydum yani. Öyle oldu. Şimdi bunu kapatacağım. Burada burun ikili kaşınıyor yani. O yüzden böyle yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Buradan yapınca da çok öcüye benziyorum. Neyse. Ee, <laughs> normal bir zaten hiç benzemiyorum. Neyse. Bu arada neyse niye bu kadar çok kullanıyorum ya? Hiç bilmiyorum ama kullanıyorum yani. Bu dedim buraya çok az kıyafet koyarım şuraya. Bu arada size bir şey göstermem lazım ama önce burayı kaldırmam lazım.
Ben bir aptallık yaptım arkadaşlar. Allah benim belamı versin yani. Şurayı kapatmadan ters çevirmeye kalktım. Bu kadar gerizekalı olamazsın Aylin. Gerizekalı ödülü sana verilmeli bence. Gerizekalı önce bir şurayı kapat. Hadi dağılırsa da dağılsın yani. Gerçi dağılmasın, o kadar uğraştım. Bu valiz hazırlamak neden bu kadar zor? Hayat bile bu kadar zor değil ya. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim yeri göstereceğim. Ama çıkıyor bu. Ben o gün arkadaşlar biraz sinir krizi geçirdim. Ailem sayesinde. Neyse ailem sayesinde bir sinir krizi geçirdim arkadaşlar. Sinirlendim. Aşırı sinirlendim. Tabii ailem olduğu için de tabii ailem, aileme de zarar veremem yani. Öyle bir hani ne kadar sinir krizi geçirsem geçiririm ben aileme yani hep değer veririm. Zarar, zarar konuşamıyorum. Zarar konuşamıyorum. Zarar veremem. O yüzden hıncımı valizden çıkardım. Neyse yapacak bir şey yok. Ve bir daha bantlayacağım çünkü çıkmışlar.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Videonun ortasında neden böyle bir şey yaptım diye sormayın. Yani ee, çünkü arkadaşlar ben bavula bir gün ara verdim ve şu an yeni uyandım. Saat de kaç? Bakalım hemen. sekizi on dokuz geçiyor arkadaşlar. sekizi on dokuz geçiyor ve ben daha yeni uyandım. Evet, ben daha yeni uyandım. Normalde daha da uyurdum. Annem pazara gitti. Bugün de babam iki günlük için eve geliyor ve ben de buraları biraz toparlayacağım. Ee, çay demleyeceğim falan da fistan. Neyse buraları geçelim. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Şimdi de yeni kalktım arkadaşlar. Yüzümü yıkayacağım. O, şu battaniyeyi katlayacağım. Ondan sonra çay falan koyacağım. Dediğim gibi buraları toparlayacağım. Ondan sonra tekrardan o valiz hazırlığımıza devam edeceğiz. Bu arada valiz hazırlığında ne kaldı derseniz hani birkaç kıyafetim kaldı. Şimdi sadece bir tişört kaldıracağım. Bunu da bir kenara kaldıracağım. Bunlarla beraber şeye gideceğim. Otogara gideceğim. Çok rahat yani. Sen bana şaka mı yapıyorsun ya? Videonun ortasında telefon düştü. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ve tipime de şu an aldırmayın. Gerçekten hani yüzümü yıkamadım arkadaşlar. Yani yüzüm o kadar berbat bir hastaymış gibi böyle biraz hastalık var ama e, biraz da sabah kalkma, kalkmasa konuşamıyorum. <laughs> Kitaplarım nerede? E, öyle saçım. Bu arada saçım sürekli dökülüyor. Neyse bunu da niye söyledim bilmiyorum. Saçım döküldüyse ne kadar işinize yarayacak bilmiyorum ama öyle yani. Şimdi arkadaşlar çok uzattım. O yüzden e, artık bavul hazırlığına geçelim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar demek ki sesi siz de duydunuz mu yoksa tek ben mi duydum? Dışarıda bir şişe yuvarlanma sesi duydum yani. Acaba bizim bidonlar falan mı? Hani şu an rüzgar var. Yani Nurdağ'ın rüzgarı işte. O mu diye baktım. Yani yok. Ya dışarıdan bir şişe böyle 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 uçuyor. O yüzden böyle şöyle bir yaptım. Neyse arkadaşlar çok uzatmayacağım. Şimdi saçımı topladım. Ortalığı falan toparladım arkadaşlar. Hatta annem geldi, çay içti. Unuttuğu bazı şeyleri almaya gitti. Ben de bu esnada dedim ki ortalığı toparladım. Ettim falan fistan. <coughs> Boğazım şey oldu.
Şimdi neden kıyafetlerimi katlayıp koymuyorum? Şimdi bir saniye, ben şuradan bir tane tişört seçeceğim. Çünkü bugün babam gelecek. Benim şu an üstümdeki bir crop arkadaşlar. Normal bir tişört değil. Bir crop. Şu an sadece buraya kadar gördüğünüz için hani bunu tişört zannediyor olabilirsiniz ama bu bir crop. O yüzden hemen bir tişört seçiyorum. Hatta şöyle bir yapalım mı bak. Geçişim hiç güzel olmayacak. Olmadı. Kesinlikle büyük ihtimalle olmadı. Ama ben gene de denedim. Büyük ihtimalle farklı yerlerde durdum ve farklı zamanlarda böyle yaptım. Neyse arkadaşlar, zaten bu bir denemeydi yani. Öyle bu geçiş videosu değil. Bu bir bavul hazırlama videosu. Neyse, çok konuştum. Şimdi tabii ki bavul hazırlamaya geçiyoruz. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Burada bir detay görem görememişim. Annem söylemişti, inanmamıştım yani. Şurada benim bir şey çıkmış. Bakın nasıl göstereceğim ki. Bakın bak, delik çıkmış. Bunu mecbur atacağım yani. Bir de zaten şuraları bu şekilde. Buna atmam lazım. Mahvolmuş. Yani ben burayı görmedim. Annem benimle dalga geçiyor sanmıştım ama benimle dalga geçmemiş aslında. Üzgünüm. Çöpe gitmek zorundasın. E seni düzeltemem. Ay. Ana yere düştü. Geç şuraya. Şimdi arkadaşlar bavul toplamaya tekrardan geçiyoruz. Bu boş bir konuşmayı isterseniz hızlandırarak geçebilirsiniz. Şimdi bavul toplamaya. Bavul toplamaya değil, kıyafetlerimi koymaya. Ayakkabılarımı daha hiç koymadım arkadaşlar. Kişisel bakım eşyalarımı hiç koymadım daha bavula. Daha onları koyacağım. Ki normalde açıkta bıraktığım daha eşyalarım var. Çünkü onları daha kullanıyorum. O yüzden onları bıraktım. Ve şimdi kıyafetleri koymaya. Biraz başlarda çok e, soğuk başladım. Çünkü hani konuyu biliyorsunuz siz. Anlatıp da daha da olayı derinden üzmek istemiyorum kimseyi. Ama sizi de sıkmak istemiyorum. O yüzden biraz enerjik olmaya çalışacağım. O şekilde. Normalde enerjiyim ama bu olayları gördükten sonra insanın enerjisi sömürülüyor yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi dediğim gibi bavula geçelim. Arkadaşlar şu an kıyafetleri koydum. Şu şekilde zaten hani nasıl koydum, nasıl dizdiğimi size gösterdim. Kısa bir video şeklinde yaptım. Pıt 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 koydum. O şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar bu valiz tamam mı değil mi hiç bilmiyorum ama kıyafetlerimi, kitaplarımı falan fistan bu valize koydum. Bence bu valize biraz daha bir şeyler koyarsam çok ağır olacak. O yüzden artık şu siyah valize geçmenin vakti geldi. Bu arada şurada gördüğünüz e, valizin yanındaki kıyafetler şunlar falan. Ben giderken giyeceğim kıyafetler. O yüzden bunları dedim ki iki saat valiz... O... Bak sabah, sabah dedim, hala sabah da neyse. Bundan bir buçuk saat önce gene çektiğimde de böyle elimden kaydı. Ama onu düşmüştü. Bu da neredeyse düşüyordu. Neyse. Arkadaşlar şimdi ayakkabıya geçeceğim. Ee, ayakkabım olsun. İşte şu an burada bulunan maskelerim falan fistan e, ne varsa koyacağım. E, ben şampuan vesaire alışverişimi zaten okuduğum yerde yapacağım arkadaşlar. Yani biz zaten arkadaşımla beraber gideceğiz. Alışveriş falan yapacağız yani. O yüzden buradan çok fazla bir şey almıyorum. E, sadece kıyafetlerim ve şu an mevcut olan kişisel bakım eşyalarım. Ya bu çok ağır <laughs> oldu. Ama bu şunun o kadar ağır olacağını düşünmüyorum. Ama gerçi yağ koyacağım, salça koyacağım. Ee, ona şeker koyacağım. E şimdi bunları neden koyuyorsun? Hala yurtta size yemek vermiyorlar mı diye e, sorabilirsiniz bana. E, bu arada hala gözüm kaşınıyor ya. Of. Kaşı kaşı şimdi birazdan kızaracak neyse.
Arkadaşlar biz kısır yapacağız yurtta. Biliyorsunuz hani yurtta yurtta kalanlar vesaire bilir. Yani benim birinci sene kaldığımda falan hani çoğu kısır yapıyordu yani biz de yapmadık. Ama bu sene yapmayı düşünüyoruz. Ve o yüzden de şeker de şu yüzden lazım. Şimdi kısıra şeker mi koyacaksın? Hani ne alaka diyeceksin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz Türk kahvesi içiyoruz ve sürekli şeker alacak halimiz yok. O yüzden ben evden şeker getireceğim. Ee, salçayla şeyi de işte salçayla yağı da kısır için getiriyorum. Öyle. Neyse bu video çok uzadı. Artık ayakkabılara geçelim. Diğer valizleri tamamlayıp artık bu videoyu kapatacağım ve ben artık valiz hazırlamayı bitirmiş olacağım. Ama tabii son hani on dokuzunda, bu ayın on dokuzunda koyacağım bazı eşyalar da olacak. Mesela makyaj eşyalarım. Beyaz çantam, mesela beyaz çantamı almayacağım. Beyaz çantam dediğim teyzemin verdiği çanta. Onu valize koyacağım arkadaşlar. Bu valize koyacağım. Şu an e, kıyafet koyduğum valize alacağım. Alacağım diye koyacağım. Çünkü siyah küçük çantayı alacağım yani yanıma. E, para kartı olacağı için sürekli karttan alışveriş yapacağım yani. O yüzden büyük çantanın şu an bir lazımlığı yok yani. O yüzden sıkıntı yok. Neyse şimdi bunu kapatıp şuraya dikip hemen siyah çantayı açacağız ve siyah çantada alıp almayacağım eşyaları ayırtacağım. Çünkü siyah eşyada da eşyada da eşyada da Türkçem gitti. Siyah bavulda da eşya var arkadaşlar birkaç tane ama çoğu ihtiyacım olmayan şeyler. Bu arada odam şu an göçebe odası gibi yani. Göstermek istemiyorum. Başak burçlu olanlar sinir krizi geçirmesin diye. Neyse şimdi şey yapalım. Hemen siyah valiz açalım, evet. Ben niye böyle cin gibi duruyorum ya? Arkadaşlar şu mavi valizi kapatmayı başardım ama benim odam gerçekten şu an göçebe odası gibi. Yani Başak Burcu olmasam da yani olayı gördükçe cinnet, cinnet geçiriyorum yani. Oda o kadar hani şey ki böyle kötü ki. Çok dağınık arkadaşlar. Oda aşırı dağınık yani. Bak normalde ben çok dağınığımdır. Yani itiraf edeyim. Neyse kamerayı sabitleyemedim. Şurayı mı sabitlesem? Çok ışık var. Aa, olmaz. Neyse. Ee, çok dağınığımdır. E, kabul ediyorum dağınığım yani. Yapacak bir şey yok. Benim doğam bu. Neyse. Çok dağınıktı ki burası da çok dağınık. Şuraya bakar mısınız ya? Ki burayı ben ellemiyorum çünkü bir sürü eşya var. Bir sürü eşya olduğu için çok dağınık gözüküyor. Ama ben şu an sadece yerle bir tane şortumu unutmuşum. Neyse onu artık beyaz çantayı koyarken koyacağım yani. Yapacak bir şey yok. Yani şimdi tekrardan bir şort için de valiz açamam yani. Neyse peki lafımın yarı, yarı yarıda kalması. Neyse arkadaşlar şurada bulunan eşyaların bana lazım olup olmayanları atacağım. Geçelim atmaya. Arkadaşlar şurası biraz pembe. Oraya çok dikkat etmeyin. Sadece şu an eşyaları koyacağım. Koymaya başlayayım artık. Bu videonun da sonuna geldik. Artık bitti. Yani aslında bitmedi benim valiz hazırlığım. Şöyle bitmedi. Hala kullandığım eşyalar var arkadaşlar. Hala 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 hala. Neyse. Birazcık saçmaladım, kusura bakmayın. Hani yanlış söyleyince biraz kendime dalga geçiyorum da ben.
Neyse arkadaşlar, şu an kullandığım bazı eşyalarım var. Mesela bu üstü koyardım. Mesela ya da bu pijamayı koyardım yani büyük ihtimal. Ama hani ne yapayım, affedersiniz, çıplak mı keseyim evde? Ya sırf bütün giysilerimi depeceğim diye. Ne, o yüzden tabii ki <laughs> bunlar kaldı. Bunları büyük ihtimalle ben e, Taşucu'na gittiğimde kendi ellerimle yıkayacağım. Yapacak bir şey yok. Zaten dediğim gibi alışverişe falan filan çıkacağız. Toz falan fistan. Bu arada tuzu da annemden alıyorum. Neyse. Kısır falan yapacağız. Kısır yaparken de video çekebilirim bu arada. E, onu da çekerim. E, günlük, bu arada günlük rutini ben e, yurtta çekmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten buradan çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü hani burada, bu arada burada yaptığım rutinleri ben şimdi videonun sonunda anlatayım. Buraya gelenler zaten neyden bahsettiğimi yorumlara yazsın. E, neyden bahsettim ben videonun sonunda, ondan yazın aşağıya. Buraya kadar izlediyseniz. Arkadaşlar şimdi ben sabah kalkıyorum. Tabii güne lanet ede ede. Güne lanet ede ede kalkıyorum. Sonrasında geliyorum, yüzümü yıkıyorum. Sonrasında yani bir çay içiyorum. Bir çay falan fistan, bir yarım saat bir saat oyalanma falan oluyor. Ee, sonrasında da zaten hani kahvaltı falan hazırlıyorum. Kahvaltı yarım saatte falan hazırlıyorum yani. Çok çok bir şey çıkarmıyorum. Ee, sonrasında da işte kahvaltımızı ediyoruz. Tabii benim birazcık karnım bayağı bir doyduğu için birazcık dinlenmeye alıyorum kendimi. Sonra geliyorum, bulaşıkları yıkıyorum. Ve sonrasında da hani kankamla dedikodu yapıyorum. Görüntülü konuşuyoruz, dedikodu yapıyoruz yani. Bu. Ama arkadaşlar yurtta bunun vlogunu çekeceğim ve yurtta bol bol canlı yayın yapacağım. Çünkü burada yapamıyorum. Olmuyor. Yapamıyorum burada. Arkadaşlar ben burada yolda mesela video çekmişliğim de var biliyorsunuz. <clears throat> Yolda video çektiğimde bile böyle dik dik bakıyorlar yani. Aşırı dik dik bakıyorlar. O yüzden çok sıkıntı. Öyle yani. Ben videoyu kapatmayı unuttum. Öyle yani deyip de kapatmam şaka mı? Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok cici ve iyi bakın. İnşallah bir daha bu çocuk cinayetleriyle veya bir kadın cinayeti olsun. Bunun hani erkek kızı yok tabii, kızlar daha çok hani şöyle çocuğu olsun, genci olsun, yaşlısı olsun. Kadınlar daha çok e, bu cinayete maruz kalıyor. Ama inşallah güzel bir ülkeye sahip oluruz diye umuyorum. İnşallah yani hiç de bu dediklerime kendim bile inanmadım ama neyse. Kendinize iyi bakın. Bye.